Efendim hepiniz hoş geldiniz. KKHA'nın Konuşalım Konuşalım Headshot Atalım'ın tarihteki en önemli bölümüne. Yanımda CHP'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu var. Efendim öncelikle size teşekkür ediyoruz. Her şeyden önce bizi ciddiye aldığınız için, her şeyden önce cesaretinizden ötürü tebrik ediyorum ayrıca. Çünkü herkesin yapabileceği bir şey değil. <laughs> Ben herhangi bir başka bir genel başkanın böyle bir şeye cesaret edebileceğine pek inanmıyorum açıkçası. Öncelikle sizi tebrik ediyorum. Nasılsınız?
Gayet iyiyim, sağ olun. Elbette her soruya cevap vermezsek o zaman siyasetle ne ilgimiz var?
<laughs> Aynen öyle.
Siyasetçi oluyorsanız, eğer siyasetle ilgileniyorsanız her soruya açık olacaksınız.
Çok teşekkür ederiz. Ses nasıl? Sıkıntı var mı? Güzel. Burada tek kişilik reji olduğum için oradan <laughs> bir tane arkadaştan şey alıyorum.
Güzel. Evet.
Okey almam gerekiyor. Başkanım neler geçti aklınızdan bugün buraya gelirken bu akşamı tabii ki daha önce kurmaylarınızla konuşmuşsunuzdur, ekiple konuşmuşsunuzdur.
Bugün aslında yoğun bir gündemim vardı. Önce onu söyleyeyim.
Evet, evet,
Bir toplantımız vardı. Yaklaşık 2 saat sürdü. Önümüzdeki hafta ne yapacağız diye. Arkasından randevular vardı. İzmir Torbalı'dan gelen belediye meclis üyelerimiz vardı. Onlarla konuştuk. Sonra sizinle beraberiz.
evet. Hoş geldiniz tekrardan.
Ama buna hazırlanmadık değil. Gelebilecek olası sorulara da hazırlığımızı yaptık yani. Onu da söyleyeyim.
Onu da duydum şimdi yayın.
Evet. Ama hangi sorular gelir onu bilmiyoruz tabii.
Ben de hazırlık yaptım. Canlı yayında birkaç tanesini ağzımdan kaçırdım.
Evet.
Çünkü chat bana diyor ki şunu sor, bunu sor, ya o var bu yok falan diye bir konuştuk.
Evet.
Onu sanırım Samsun'dan bir arkadaş mı ne not almış onları <laughs> size göndermiş. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Aramızda diye konuştuyduk chatle.
Evet.
Size <laughs> aktarmışlar bir kısmını.
Evet.
Ama umarım yine hazırlıklı olmadığınız sorular olur. <laughs> İnşallah benim için de bu çok önemli.
Evet.
Çünkü sizden duymak istediğimiz bazı şeyler var gençler olarak. O zaman çok şey yapmadan 4 ana başlığım olduğunu söyleyeyim size sorularımda.
Evet. Hı.
Birincisi gençlik, ikincisi siyasi meseleler, korona ve ekonomik mevzular olarak 4 ana başlığa ayırdım.
Mevzular. Güzel, fena değil başlıklar şimdilik.
Teşekkür ederim.
Yeni başlıklar arada eklenir mi onu bilmiyorum artık.
Ben <laughs> arada girer mi bilmiyorum.
Evet, evet.
Vaktimiz olursa chatten de alacağız.
Tabii.
Öncelikle ben gençliğin bir özetini yapmak istiyorum size kendi algıladığım kadarıyla.
Evet.
Ben millennial kuşağındanım, X kuşağındanım.
Evet.
Biraz size Z'yi anlatmak istiyorum.
Hı
Benimle ne kadar örtüşür düşünceleriniz bilmiyorum ama Z kuşağı genel olarak özellikle günümüzde 10 yaşından itibaren gelecek kaygısıyla yaşayan, yoksulluk sınırının 9.000 lira civarı olduğu ülkemizde Her 10 çalışandan 4'ünün asgari ücretle çalıştığı ülkemizde, annesi babası çalıştığı en iyi ihtimalde bile yoksulluk sınırında yaşayan, gelecek kaygısı yüksek ve bu sebepten psikolojik sıkıntıları bünyesinde barındıran, hobi için, deşarj olmak için herhangi bir şekilde kenara bir para atıp da ailesinden ya da kendisinden biriktirip bunları yapabilecek imkanı olmayan, üzgün, hayali yurt dışına kaçmak olan, aslında pırıl pırıl akranlarını da görüyor yurt dışındaki akran.
hı. Evet. İhtimalde bile. Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani sizin döneminizden farkı şu aslen, internetten dolayı dünyaya hakim.
Öyle.
O sebepten diyor ki yahu Norveç'te çocuk 3D gözlük takıyor, quadcopter uçuruyor, bunun yarışını yapıyor.
Nasıl yaşıyor? Evet.
Ben diyor evimden çıkamıyorum.
Evet. Evet.
Bunun üstüne bir de boomerlardan <laughs>
<laughs> Evet.
devamlı şunu duyuyor. İşte ben senin zamanında şöyleydi, işte benim zamanımda böyleydi.
Evet. Evet.
Bütün gün evde oturuyor. Çocuk ne yapsın? En fazla <laughs> Yok hayır canım.
Bu şu boomerları asmak lazım hani. <laughs>
En fazla ne yapıyor çocuk? Oyun oynuyor evinde.
Evet.
O da artık sınıfsal bir şey oldu başkanım.
Evet.
Yani bir güzel bir bilgisayar düzmek, güzel bir konsol almak, oyun satın almak, bunlar da artık çok pahalı.
Öyle, öyle.
Vergiler zaten çok fahiş derecede yükseldi.
Son zamlarla biraz daha yüklenecekler herhalde, öyle çıkıyor.
Öyle görünüyor başkanım.
Tablo öyle maalesef.
Yani benim gözlemim bu ve şöyle bir algı var, siyasetle alakalı yok. Kesinlikle yanlış çünkü zorunda yaşayamıyor ve diyor ki ben neden yaşayamıyorum?
Evet.
Yani ben yayınımda
Bu soruyu soruyorsa siyasette ilgileniyor demektir.
aynen öyle.
Öyle.
Çünkü eline attığı her şeyi siyaset kuruttuğu için çocuk ya da genç maalesef siyasetin içinde buluyor kendisini.
Öyle. Öyle. Öyle.
Bu noktada son bir örnek vereceğim. 16 yaşında bir tane genci izledik sokak röportajında.
Evet.
Amerika'da görülen Halkbank davasını biliyor. 16 yaşındaki bir çocuk Halkbank davasını bilmek istemiyor başkanım.
Evet. Evet.
İlk soruma gelelim. Gençliği tekrardan nasıl mutlu edeceksiniz? Bu gençlik 90'ların gençliğine bile özenir oldu.
Evet.
Nasıl mutlu edeceksiniz?
Şimdi gençliği nasıl mutlu ederiz? Zor bir soru aslında. Şunun için çok zor.
Geniş bir soru.
Çünkü herkesin mutluluğu için farklı bir çıta var. Ama genelde şunu söyleyeyim. Bir, bu gençlik özgürlük istiyor. Attığı bir tweet dolayısıyla sabahın 6'sında, sabahın 5'inde evinin kapısının polisler tarafından çalınmasını istemiyor. Artı özgürlüğüne düşkün bir gençlik bu gençlik. Bunlara özgürlüğü vaat ediyor. Emin olun, seçildiğimde beni hakaret etmemek kaydıyla her türlü eleştiriyi özgürce yapacaklar. Ama ben de o eleştirilerden ders alacağım. Çünkü onların öğrenme benim de anlama dönemim. Ben onları anlıyorum. Özgürlük istiyorlar. Artı onlar iş istiyorlar, çalışmak istiyorlar, üretmek istiyorlar, katkı vermek istiyorlar ve rahat bir yaşam sürdürmek istiyorlar. Teknolojinin sağladığı her türlü olanaktan yararlanmak istiyorlar. Yine onlara sözüm, gençlerin tümüne sözüm, Konsol mu alacaklar? Cep telefonu mu alacaklar? Diğer elektronik aygıtlar mı alacaklar? Üstünde KDV var, ÖTV var, sürekli zamlar geliyor. Gençler için indirim. Kesinlikle bu yapılacak. Gençler için ama sadece anneleri babalar için değil, gençler için. Gidecekler, nüfus cüzdanlarını gösterecekler ve alacaklar. Artı üniversitede okuyan gençlerimiz var. Ya yurt sorunu çözülmez mi bu ülkede? Bir yılda. Bir yılda yurt sorunu çözeceğim. İkişer kişilik odalar, sıcak suyu, soğuk suyu, geniş bant internet erişimi, her şey olacak. Ve bunlar huzur içinde okuyacaklar.
Chat kaçırmaz Sayın Başkanım. Bölmek zorundayım, özür dilerim.
Tabii.
Ben seçildiğimde dediniz. Bir gaf mı yaptınız yoksa CHP'nin adayı siz mi olacaksınız? Belli mi bu? Aslında ileride soracağım sorulardan birisiydi.
Yani partiyi kastediyorum tabii burada. Partimiz iktidar olduğunda, çünkü bu kişisel bir olay değil. Yani partinin genel başkanıyım. Partimiz iktidar olduğunda bütün ki olacaktır, ben buna yürekten inanıyorum. Bütün bu kaygıları büyük ölçüde ve kısa sürede. 6 ayda çok şey değişecek. Bakın burada çok açık ve net. 6 ayda. 6 ayda gençler farklı bir Türkiye'de yaşadıklarını görecekler. 6 ayda.
Çok güzel.
6 ayı bir köşeye yazsınlar.
Alta, yalnız chat not alır. Aldınız mı onu? Chat not aldı onu.
Evet.
Tamam. <laughs>
6 ayda görecekler Türkiye'yi. Görecekler özgürlüğü, görecekler baharı görecekler. 6 ayda bunu görecekler. Ben bunu sağlayacağım. Hiç en ufak bir endişeleri olmasın. Bakın Kredi Yurtlar Kurumu'ndan borcu olanlar var.
Onu da soracaktım. Silecek misiniz?
Faizlerini eğer faizini ödemiş olanlar varsa onu da iade edeceğim.
Geriye dönük.
Bir hafta içinde faizlerini sileceğim. İki, işe girip sigorta primi ödemeye başladıkları andan itibaren onlardan ana paralarını faizsiz belli taksitler içinde alacağız.
Hı hı.
Doğruya doğru. Yani tümünü sileceğiz demiyorum. Faizlerini sileceğiz. Ne faizi?
İşe girdiklerinde ama ana para.
İşe girdiklerinde belli taksitler içinde bu paraları isteyeceğiz kendilerinden.
Evet. Çok güzel. Şimdi üniversitelerden girdiniz. O zaman üniversitelerden devam edeyim ben. Üniversitelerin özerkliği ve siyasallaştırılmaması adına planlarınız nedir? Hükümet ne derecede müdahale edecek eğer sizin partiniz başa gelirse? Bir de bilim adına özel sektörle üniversite arasındaki ilişkileri ilerletme gibi bir planınız var mı? Beni zaten okumuşsunuz. Ben <laughs> Almanya ekolünden geliyorum üniversite olarak.
Evet, evet, evet. Bir güne yaptığınız açıklamaları okumuştum.
Orada evet.
Şimdi şöyle, Bir ülke dünyada söz sahibi olmak istiyorsa bunun tek yolu var. Üniversiteler. İkinci bir yolu yok. Eğer siz gerçekten de bilimde, sanatta, kültürde, dünyada söz sahibi olmak, sporda, dünyada söz sahibi olmak istiyorsanız, saygınlık kazanmak istiyorsanız bunun tek yolu var. Üniversitelerin gerçek anlamda üniversite olması lazım. Peki üniversiteler gerçek anlamda nasıl üniversite olur? Nasıl gençler özgürlük istiyorsa üniversitelerinde özerk olması lazım. Ama nasıl özerk? Bir, bilimsel özerkliği olacak. Yani üniversitelerde her türlü düşünce özgürce tartışılacak. Vay sen niye bunu söyledin diye kimse kimseye bir şey söylemeyecek. Düşünceler özgürce orada tartışacak. Öğrenciler tartışacak, akademisyenler, hocalar tartışacak. Bu dediğim gibi özerklik. İki, bilimsel özerklik olacak. Her türlü yayın rahatlıkla yapılacak. Kimse neden bu makaleyi yazdın, bu kitabı neden yayınladın diye suçlamayacak. Şu kitabı yazdın, şu makaleyi yazdın, şunu söyledin, ben kanun hükmünde kararnameyle seni üniversiteden atacağım demeyecek. Kanun hükmünde kararnameyle üniversiteden atılan barış akademisyenlerin tamamını ilk bir hafta içinde tekrar üniversitelere iade edeceğiz.
Hı hı.
Ne demek ya? Öyle bilim insanı cezalandırılır mı? Mali özelliği olacak aynı zamanda üniversitelerin. Yani üniversitenin rektörü, dekanı gidip Hazine ve Maliye Bakanı kapısında bekleyip ne olursun bana ödenek ver veya verilen ödeneği harcamak istiyorum bana izin ver demeyecek. Bütçe tahsis edilmiş. Bütçeyi tahsis eden Türkiye Büyük Millet Meclisi o parayı nasıl kullanması gerekeni de gerektiğini bilen de en iyisi üniversitenin rektörü. Yani üniversitenin kendisi. Bilimsel özellik, yönetsel özellik, kendi rektörünü kendisi seçecek. Yani bu gibi garabetlerle Türkiye karşı karşıya kalmayacak yani.
Peki başkanım, özel sektörle olan ilişkilerinin önünü açma gibi bir planınız var mı? Yani özel sektörden yatırım alıp Ar-Ge çalışmaları yapması şu anda Türkiye'de üniversitelerin mümkün değil neredeyse. Böyle bir planınız var mı?
Özel sektörden gerçekten de bilimsel çalışmalar yapan çok sayıda kuruluş var.
Evet.
Örneğin devletten 5 kuruş katkı almaksızın Bursa'da çip üreten bir firma var.
Hı hı.
Bunu Dünya Gazetesi'nin manşetinde gördüğümde ilk yaptığım iş patronunu aramak oldu. Ben Bursa'ya geldiğimde fabrikanızı gezebilir miyim? Tabii dediler, şeref verirsiniz. Bursa'ya ilk gittiğimde haberden sonra fabrikayı ziyaret ettim. Pırıl pırıl bir kadrosu var. Tümüyle gençlerden oluşuyor. Ciddi bir mühendis kadrosu bunlar ve bunlar gerçekten de çok önemli görevler yapıyorlar. Özel sektör bu konuda çok iyi çalışmalar yapıyor. Teknolojiye yatırım yapıyor, bilime yatırım yapıyor. Kabul etmek lazım, üniversitelerin teknokentleri var. Oralarda da pırıl pırıl insanlarımız, gençlerimiz var. Onlar da üretiyorlar. Ama bunlara kaynak sağlamak lazım.
Evet.
Her türlü kaynağı sağlamak gerekiyor. Devlet bu kaynağı sağlamak zorundadır aslında.
Anlıyorum. Chat şu an 128 bin mi izleniyoruz? <laughs> 128 <laughs> yazıp duruyor. Kaç izleniyoruz şu an ben görmüyorum. 200 bin mi? Ha, okey, tamamdır. 128'e geleceğiz.
Siz mesajları alıyorsunuz.
<laughs> Ben alıyorum. Bir yandan öyle bakıyorum, bir yandan böyle bakıyorum.
Evet, evet, evet.
Şimdi ben sizin seçim bildirgenizi okudum. Ben de hazırlandım.
Evet.
Tabii ki size ve partinize çok saygı duyduğum için hazırlanmadan gelsem benim ayıbım olurdu.
Evet.
2018 genel seçim bildirgenizde şöyle bir ibare var. 18-20 yaş arasındaki üniversite sınavında başarısız olan öğrencilere aylık 400 liralık üniversiteye hazırlık desteği vereceğiniz söyleniyor aile sigortası kapsamında.
Evet.
Bana aslında bu biraz şey gibi geldi. Hani nedenlerini anlamadan sonucu çözmeye çalışıyormuşsunuz gibi geliyor. Aslında benim ve pek çok gencin anladığı şey şu: Türkiye'de bir üniversite ve üniversiteli enflasyonu var.
Evet.
Türkiye'de biz aslında mavi yakanın da işini gururla ve daha kalifiye bir şekilde yapmak istediğini biliyoruz. Yani meslek okulları, meslek yüksek okulları, yani üniversite son durak değil de farklı son durakların olduğu bir daha eşit dağılımlı bir topluma ne zaman ulaşırız?
Evet.
Yani sokakta cebinde diplomasıyla dolaşan çocuklar ne zaman mutlu olacaklar?
Ulaşacağız. Şimdi şunu söyleyeyim.
Evet.
Çok güzel binaları var. Üstüne üniversite yazmışsınız. İçinde profesör yok.
<laughs>
Bu üniversite değil. Veya doçent yok. Bu üniversite değil. Kendi kendimizi kandırıyoruz. Üniversite dediğiniz bilim yuvası.
Evet.
Her türlü düşüncenin özgürce tartışıldığı, araştırmaların yapıldığı bir yer. Sosyal araştırmalar orada yapılır, toplumsal araştırmalar yapılır, teknik araştırmalar yapılır, bilimsel araştırmalar, bütün bunların hepsi yapılır, sorgulanır hayat. Üniversite dediğiniz budur. Ve öğrenciler de o bilim yuvası içerisinde kendi geleceklerini belirlerler seçtikleri dallara göre.
Evet.
Biz ne yapacağız? Bütün organize sanayi bölgelerinde teknoloji liseleri kuracağız.
Ay oh be.
Bütün organize sanayi bölgelerinde.
Vallahi, vallahi oh.
Ama ne olacak bakın, teknoloji liseleri olacak bunlar 6 yıl veya 5 yıl olacak pozisyona göre.
Evet.
Yatılı olacak. Öğrenci burada diyelim ki 3 yıl okuyacak. 3. yılın sonunda ilgili alanda fabrikalarda staj yapacak. Sosyal güvenlik primini devlet ödeyecek. Buradan okulu bitirdikten sonra işi hazır olacak. Yani iş garantili eğitim diyoruz biz buna.
Hı hı. Çok iyi.
Ama eğer bu üniversiteyi okumak istiyorsa, üniversiteye gitmek istiyorsa, diyelim ki motor bölümünde mi okuyor? Makine mühendisliğine mi gidecek? Artı puanla oraya gidecek. Düz liseye göre bu artı puanla gitmiş olacak oraya.
Hı hı.
Böylece sanayi ve eğitim iç içe geçmiş olacak. Yani üretime dayalı eğitim. Eğitim üretime dayalı olmazsa eğitim olmaktan çıkar. Üretime dayalı olacak ki teknoloji konusunda